Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere akvaryumun son durumunu göstereceğim. Öncelikle bir haftadır video atamıyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar şu kırmızı balığımız doğurdu. 12 tane. Şu an onlar yavrulukta. 15-20 günlük olunca ana tanka geçireceğim. Az önce yem attım arkadaşlar. Şöyle üstten tam gözükmüyor olabilirler ama daha çok küçükler çünkü. Arkadaşlar yaklaşık 3-4 gün sonra da şu sarı balığımdan yavru alacağım büyük ihtimalle. O da bayağı bir büyüdü karnı. Arkadaşlar diğer akvaryumdaki yavrularımız da renklenmeye başladı. Şöyle göstereyim. Bazıları siyah. Çoğu kırmızı oldu. Bir tanesi yeşile benzer oldu arkadaşlar rengi. Şöyle üstten göstereyim. Arkadaşlar önceki yavrularımda olduğu gibi bu yavrularımı da mikromin yavru yemiyle besleyeceğim arkadaşlar. Yavruları çabuk büyütüyor arkadaşlar mikromin yemi tavsiye ederim sizlere de. Şu an akvaryumda gördüğünüz yavrular yaklaşık 20 günlük arkadaşlar. 20-25 günlük oldular. Çoğu da renklenmeye başladı arkadaşlar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.